Günaydın, merhaba çocuklar. Bugün dersimizde on Nisan Polis Haftası'nı işaret diliyle kutlamayı öğreneceğiz. Hadi bakalım. on Nisan Polis Haftası kutlu olsun. Peki işaret diliyle trafik polisi ne demek? Trafik polisi. Evet çocuklar, ben büyüyünce trafik polisi olacağım adlı şarkımızı da işaret diliyle söyleyelim. Ben büyüyünce trafik polisi olacağım. Şapkamı takıp düdüğümü çalıp yayalara yolları açacağım. Evet, aferin çocuklar. Çok güzel öğrendiğinizi biliyorum. Sizi çok seviyorum. En son sloganımızı unutmayalım. Ne diyorduk? Evde kal Türkiye. Bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.